Sadakallahul azim. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Hocam Allah razı olsun. Sesinize yüreğinize sağlık. Her Ramazan olduğu gibi bu Ramazan'da da mukabelemize başladık. Allah inşallah bunun sonunu getirmeyi nasip eder bizlere.
İnşallah.
Allah razı olsun.
Eyvallah Mustafa Hocam. Bu hastalık bizden sadece can almakla kalmıyor. Gelenek ve göreneklerimizi de alıyor. Bu illet yüzünden ne beraber iftarlar, sahurlar yapar olduk, ne de teravih namazlarında omuz omuza namaz kılar olduk. Geleneklerimizi unutmayalım gençler. Gerekli önlemlerimizi alalım. Maskemizi takalım. Birbirimiz arasına mesafe koyup hiç olmazsa adet haline getirdiğimiz mukabelemizi yapalım. Gerçi tek suçlu korona değil ya, bizler de suçluyuz. Eski geleneklerimizi yerine getirmekte eriniyoruz. Eskiden Ramazanlar böyle mi olurdu? Mahalleye uzun masalar serilir, tüm mahalle halkı bir araya gelir, topluca iftarlar olurdu. Bizim küçüklüğümüzde oruç tutmamız için bizlere para verirlerdi ya da canımızın istediği bir yiyecek alırlardı büyüklerimiz. Biz bu gelenekleri unutturduk. Büyüklerin bize yaptıkları güzel şeylerin devamını neslimize yapmadık. Neyse gençler, sizleri de çok tuttum. Kusuruma bakmayın.
Estağfurullah hocam.
Ya selamünaleyküm. Ben de ikindiyi falan kıldım da ya şöyle öğleden sonraki mukabele de hocanın dedikleri içime cız etti ya.
Evet. Kesinlikle.
İşte çok duygulandırdı hoca beni. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz? İhtiyaç sahibi çocuklar falan var. O mahallelere gidip acaba onların oruçlarını mı satın alsak biz de? İmkanımız yettiğince.
Evet, o güzel bir gelenek reis, yapalım.
Çikolata olur, oyuncak olur.
Olur reis, güzel fikir. Vaktimiz de var. İnşallah yapalım.
Aynen Alicanlar falan da arayalım hemen. Alican eve çıkmıştı zaten. Emre'yi falan da hemen arayalım. O gün gidelim ya.
Hemen gidelim. Evet reis.
Tamam.
Vaktimiz de var.
Tamam olur, güzel olur.
Hadi buyurun.
Hadi arayalım o zaman. Aşağıda dolmuş duraklarında orada buluşalım. Nerede kaldı? Geliyorlar mı? Aa geldiler.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ne yaptınız? Broşürü hallettiniz mi?
Broşürleri hazırladık, çıkarttık.
O yüzden biraz da geç kaldık, kusura
Oo, süper olmuş.
Kusura bakmayın.
bakmayın.
Estağfurullah. Çok iyi olmuş ha. Elinize sağlık.
İçinize sindi mi?
Güzel güzel. Harika reis. Eyvallah.
Ne yapalım? Hareket edelim mi?
Hadi gidelim. Yok, vakit kaybetmeden geçelim o zaman.
Hareket edelim. Geçelim. Arabalara geçelim.
Eyvallah.
Ondan sonra kanka bu oruç bizim şu arkadaşımıza soralım, şu kardeşimize. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Ne yapıyorsun abim, nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyiyim ben de. İsmin ne?
Emine Enes.
Emin Enes. Memnun oldum.
Oruçsun değil mi?
Oruçsun. O zaman biz senin bir geleneğimiz var bizim. Osmanlı döneminden kalma bir gelenek bu. Biz senin orucunu satın almak istiyoruz.
O nasıl olacak abi?
Eski bir gelenek, küçük kardeşlerimizin, daha oruç tutmakla mükellef olmayan küçük çocukların orucunu satın alarak onları daha çok oruç tutmaya teşvik etmek amaçlı bir gelenektir bu. Aynı zamanda bastırdığımız bir broşürle de bunu zaten okuyup anlayabileceğin bir yazı haline getirdik biz.
Senin orucunu 10 liraya satın alalım.
Abi benim orucumun değeri 10 lira mı?
O zaman senin hatırını kırmayalım. 15 lira olsun o zaman.
Kardeşim 15 lira ne eksik ne fazla. Her şeye paran yeter bak. 15 lirada anlaşalım.
Ama abi orucun bitmesine iftara çok az kaldı. 2 saat kaldı zaten.
2 saat mi kaldı? Bir bakayım bir.
Saat mi var?
Tam da 2 saat var kardeşim vallahi.
O zaman kaç saatlerce oruç tuttuğuna göre hakkı 20 liradır
20 liraya
20 lira olsun.
diyelim.
kapatalım o zaman.
Ne sen beni üz ne biz seni üzelim. 20 lirayla anlaşalım bence.
Tamam abi, o kabul et.
Gel hadi anlaştık.
Benim yıllarımın yırtık cepleri dolu hüsran. Adım insan, yoksa isyan varsa israf sorsan ben hep hak durma. Ya kibrim ya. Alnım kara ama kürküm ak, bak ben nefsime dost gerisine düşman. Aç gözüm doymaz nedir bilmem pişman olmak. Sözde alim özde zalimim. Nerede bir muhtaç görsem yoktur halim vaktim. Minnetim kula ama burnum kaftağı. Menfaatime hizmet edene talibim. Yaz deseler üç maymun, sus deseler katibim. Galibim üç günlük dördünde olurum anonim, bakarım ama göremem çünkü ben ama bir bet değilim. Hayır bu ben değilim aslında, manzara net değil mi? Bu çuvaldız benim tebdilim. Ey dünya kıymet biçtik sana, yoldun sen biz yolcu. Ey insan hayat geçip gitmen gereken bir yoldu.
Sessiz çığlıklar atarken insan, dünya dönüyor.